Evet YouTube, bugün Allah'ın izniyle büyük omuzlar için idmanı sizlere ufakça göstereceğim. Bu omuzları nasıl inşa ediyoruz? Hadi başlayalım. Bugün değişik tarzda bir idman yapacağız arkadaşlar. Bir süper set olacak. Lateral raises'la dumbbell press'i bugün ilk hareketimiz olarak kombine edeceğiz. Toplamda üç hareket. üç hareket, altı. İlk iki hareketi, sonraki iki hareketi, sonraki iki hareketi sürekli kombine ediyoruz. Bu kadar. Ama nasıl? dört setten hepsinde on üç tekrar falan yapıyoruz ve çok ağır giriyoruz. Bu gerçekten sizi nefes nefese bırakacak bir idman. Hadi başlayalım. Evet, şimdi ilk hareketimiz dediğim gibi lateral raises ve dumbbell shoulder press, ama bunları gerçekten ağır bir kiloyla yapıyorum. Mesela şu anda otuzlar var. Önce otuzlarla yana atış yapacağız. Daha sonra dumbbell press. Toplamda inşallah yirmi altı tekrar olacak. on üç bu, on üç bu. Hadi başlayalım. dört, beş. Gerçekten çok yorucu bir idman ama Allah'ın izniyle etkisini hissedeceksiniz. Çok nefes alın. Derin, burnunuzdan alın. Ağzınızdan verin. Çünkü çok kondisyon isteyen bir idman. Bir de ağırlıkları düzgün seçin. Gerçekten sizi terletecek bir ağırlık olsun. Dediğim gibi bu bende otuz. Yana açış. Dumbbell press. Aynı kilo. İkisini de aynı kiloyla yapmak zorundasınız. Ona göre kendinize ağırlık seçin. Evet millet, şimdi Z bar çeneye çekişle birlikte dumbbell shoulder front raises, yani ön omuz için yaptığımız hareketi kombine ediyoruz. Bu da ikinci süper setlerimiz. Şöyle ben size tutayım. Burada gördüğünüz gibi ağırlığı koydum. Geldim. Şimdi bunu kaldıracağım. Ondan sonra hemen oraya gideceğim. İnşallah size de göstereceğim. Hadi bakalım. Bismillah. Hoppa!
dokuz, on. Dediğim gibi kiloları gerçekten ağır ve iyi seçmeniz gerekiyor. Şimdi geçiyorum front raise'e. Bismillah. Uh. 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 Dediğim gibi her hareket mutlaka dört dört yapılıyor. Yani süper sete giriyorsunuz. dört hareket. Mutlaka ondan ve bundan. dört seti kombine ediyorsunuz. Toplamda altı hareket ama çok zor bir idman. Allah'ın izniyle denerseniz farkını hemen ertesi gün inşallah anladığınızda hissedeceksiniz. Çünkü sürekli klasik benim her zaman sözümdür. Omuz idmanlarına insanlar genelde ne yapar? Klasik işte dumbbell press'le başlar. İşte ondan sonra yana açış yapar. Ondan sonra bunlar çok klasik omuz idmanları. Omuzlarınız artık bunlara alıştı. O yüzden değişik şeyler yapmak zorundasınız. İnşallah bunu mutlaka deneyin. Evet, şimdi son süper set hareketimiz. Ee, dumbbell rear delt raise'le, yani arka omuz açış yaptığımız ama bunu düz sehpada yatırıyoruz gördüğünüz gibi. Daha sonra burada kamerayı koyuyorum. Detayı şimdi anlatacağım. Geldik. Buraya yattınız ya. Yüzünüzü buraya koydunuz. Dirsekler doksan derece kalıyor ama yukarıda bunu tam kasıp gördüğünüz gibi bak omuzumu görüyor musunuz, omuz kasları? Arka omuzun nasıl şekil aldığını görüyorsunuz. Bu yandan şu şekilde doksan olacak arkadaşlar. Yani bu kol dirsek buraya gelmeyecek. Bu kol burada açılacak. Buraya gelirse olmaz. Daha farklı kanada vurur. Kanadın üst kısımlarına vurur. Ama tam yan tam doksan. Evet, başlıyoruz şimdi. bir, sekiz, dokuz, on, on yedi. Evet, hemen buradan çıkıyorum. on yedi tekrar yaptık şimdi. Kamerayı nereye koyayım? Şu köşeye koyayım. Şimdi de şu gördüğünüz lat pull down aparatını makineye takıyoruz. Daha sonra hepinizin bildiği alma çekiş hareketi. Oturuyorum.
Alnıma çekiyorum. Arkada sıkıştırıyorum, uzatıyorum. Ama vücudumda hareket yok. Sadece arka omuzumla çekiyorum. Evet. Bu ikisini on yedişer tekrar yaptığınızda otuz dört ediyor. Korkunç bir acı hissedeceksiniz mutlaka. Tabii doğru yaparsanız. Ve tekrarları gördüğünüz gibi az tutmuyorum. Yani kiloyu arttırıyoruz ama tekrarlar az değil. Tekrarlar yine fazla. Buna da özen gösterin. Evet, şimdi geldik son egzersize. Son egzersiz arkadaşlar. İsteyenler tabii ekleyebilir. Trapez tabii ki de. Omuz idmanının sonuna yapıyorum ben. Bazılarını sırtın sonuna da yapabilir. Bu tamamen size kalmış. Ben daha çok omuzda tercih ediyorum çünkü upright row'lar, hareketler omuzda daha çok yorulduğuna inanıyorum. Üst kısmın, yani şu trapezlerin üst kısmının. Burada dediğim gibi yine ağır kilo seçiyorsunuz bu sefer. dört set değil ama sekiz set yapıyoruz çünkü tek hareket. Ne kadar çok şiddet verirseniz o kadar iyidir. Şimdi kiloları ağır bir şekilde seçiyorsunuz. Evet. Başlıyorsunuz tabii yine on yedi tekrar, on beş, on yedi tekrar. Bu aralıkta gidiyorsunuz. Ama kiloları hafif seçmeyin. Evet. Hazır, bismillah. Ah. Evet. Bu omuz idmanı bu şekilde. Dediğim gibi her birini dörder setten normal olanlarını yapıyorsunuz. üç üç kombine, yani altı hareket. dörder set, süper set hepsi. Yani toplam üç harekette hepsini bitirmiş oluyorsunuz. En sonunda da trapez. Alın size harika bir haftanın omuz idmanı. Trapez idmanı. Demek istediklerim bunlar. Evet arkadaşlar, videoyu bitirdik hepinizin gördüğü gibi. Bu çok değişik bir idman. Bunu mutlaka uygulayın. Allah'ın izniyle ertesi gün bir uyanın, bir bakacaksınız ki yanıyorum. Yani epeydir gelmeyen abi hamlama hissi bana geldi diyeceksiniz. Bunu mutlaka eminim. Ama kilolara gerçekten ağır seçmeniz, gerçekten çok tekrar yapmanız ve gerçekten o setten çıktıktan sonra o nefesinizin kaçması lazım. Korkunç bir acı bu. Gerçekten böyle basit bir acı değil. Daha kısa sürüyor idman ama daha çok acı çekiyorsunuz. Bu zihin olarak hazır olmanız lazım.
Onun dışında hem kondisyonunuzu geliştirir, hem de gücünüzü arttırır, hem de adeleniz için de çok büyük bir farklılık olmuş olacak. Bunu haftada, haftada diyorum, ayda iki hafta bu idmanı uygulayın veya atıyorum üç hafta uygulayın. Ama çok kaliteli bir büyüme dönemindeyseniz, çok yüksek kalori alıyorsanız normal yapın. Bir, bir tane, iki tane süper set ekleyin araya. Neyse. İnşallah bu, bu videolarımıza gelmeye devam edecek. Çok YouTube'la her zaman ilgilenemiyorum. Bunu biliyorsunuz. Sadece e, sizleri de boş bırakmamaya çalışıyorum. İnşallah beraber daha da büyüyeceğiz. Bu işin inşallah kaçarı yok. Bu kanal şeffaf bir kanal. Diğer kanallar gibi değil. Gerçek şu ki size her şeyi anlatmıyorlar. Gerçek bu. Birçok şeyi size anlatmıyorlar. İnanın bana, Türkiye'de bu işi doğal olarak yapıp çok üst seviyelere gelmek istiyorsanız takip edebileceğiniz en iyi kanallardan birisi benim kanalımdır. Çünkü bu zamana kadar ne bir düzenli supplement kullanmışım, ne bir ilaç, hiçbir şey arkadaşlar. Sıfır. Sadece saf acı ve psikopatlık, manyaklık. Beni tanıyanlar iyi bilir. Benim ee, bugünlere gelmem gerçekten kolay olmadı. Yani so much pain, çok fazla acı. Diyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.